Yeni bir yan göreve başlıyoruz arkadaşlar. İlan tahtasından
A bulletin?
Şahane Yem nerede sorusu. Şahane yemi bulacağız. İlan tahtasından alıyorsunuz. Bu yani yan görevi alabilmek için 2-3 tane daha yan görev yapmanız gerekiyor. İşte balık görevi, şöyle balıkçılık hastası için bir hediye, balık araştırması vesaire, bunları yapmış olmanız gerekiyor.
Looks like there's
Bu göreve başladığınızda devam edebilmeniz için öncelikle balıklarda 20 çeşit balık tutmanız gerekiyor. Yapar mısınız bilmiyorum. Benim 3,5-4 saatimi yedi. Farklı farklı. 20 çeşit balık tuttuktan sonra büyük çöle Clyde'ın yanına gidiyoruz. Vaha'ya, balıkçının yanına. 20 çeşit balık tuttuktan sonra arkadaşlar büyük çöl. Gidelim. En hızlı şekilde yanına gideceğim. Hızlı seyahatlerle. Hızlı seyahat noktasından Vaha'ya. Eğer sizde açık değilse ki bu kısma gelene kadar bir yerlere açmış olmanız gerekir. Vaha'ya hızlı seyahat ediyoruz. Clyde'ın yanına doğru devam. Clyde'a gelip 20 tane farklı balık
Ain't so.
As
tuttuktan sonra yanlış. Şahane Yem hakkında ikinci seçenek. Şahane Yem hakkında'yı tıklıyorsunuz.
Angel, I'm sure by now you've caught on to the importance of bait. Isn't that right?
Of course. A bait can make a huge difference.
Yeah, that's what we're gonna need if we're trying to go fishing for real. Except no substitutes. Maybe we can call it Fantastic Bait.
Fantastic bait?
Yeah, and I only have one piece, so I can't sell it. Don't even know where I'd go looking to get more. If you manage to get your hands on that, I'll let you in on the location of the best fishing spot I know.
All right. Fantastic bait, you say? Maybe I'll get lucky.
Birinci şart 20 balık tutmak. İkinci şart Şahane Yem hakkında bilgiyi tıklamak.
So long.
Sonra sohbeti bitiriyorsunuz.
It wasn't so.
Tekrar ilan tahtasının oraya doğru devam ediyoruz. Hızlı seyahat Zion'a dönüş. Zion'a döndükten sonra direkt ilan tahtasının oraya. Buradan yukarı döndük. İlan tahtasının buraya gelmenizin sebebi de üçüncü şart olan, bende de eksik olan veri bankası belgelerde bilgiler. İkinci bilgiyi Roxanne'dan alacağız şimdi. Bu bilgiyi alabilmeniz için Şahane Yem görevini yapmış olmanız gerekiyor. Bu kısmı da koyup kesip bilgiler kısmına koyabilirim.
Good to see you, Angel.
Clyde'la konuştuktan sonra
Hello.
I must, yes.
dükkan dediğinizde Şahane Yem bilgisi geliyor arkadaşlar. Bu bilgiyi alabilmek için Şahane Yem yan görevini yapıyor olmanız lazım. Bundan önceki adımları yapmış olmanız gerekiyor. Onu da yan göreve bakarak bulabilirsiniz. Bu kısmı kesip bilgiler kısmına eklerim.
I had a.
Let's leave.
Bilgi Şahane Yem. Böylelikle hepsini de tamamlamış olduk. Şahane Yem görevi için devam edelim. Bu bilgiyi de aldıktan sonra son adım olan çorak toprağa devam ediyoruz. Çorak toprak, hızlı seyahat.
Buraya geldiğinizde hızlı seyahat şuraya gitmemiz lazım, hurdalığa. Hurdalıktan da buraya. Öncelikle hurdalığa hızlı seyahatimizi gerçekleştirelim. Sağdan devam. Buradan yukarı. Bu kısma geliyoruz arkadaşlar. Haritanın bu kısmındayız. Buraya geldikten sonra direkt suya atlıyoruz. Dalarak şu ışığın olduğu yere şuradan aşağıya devam ediyoruz. Burada baloncuklar daha aşağı inmenize izin vermiyor arkadaşlar. Şu soldan içeri. U dönüşü yapıyoruz sağa doğru. Sonra soldan tekrar aşağı. Gene böyle bir ters dönüş. Bu baloncukların en altına inmiş oluyoruz bu şekilde. Şurada floresan gibi bir şey var. Bunun buradan içeri dalma yeter. Oğlum, nereye gidiyor? Floresanın olduğu yerden içeri giriyoruz. Kasa burada. Şifre Roxanne'dan aldığımız belge. Bu şekilde şahane yemi bulabilirsiniz.
It's the fantastic bait.
İlan tahtasına geri dönüyoruz.
Looks a little.
Bu şekilde yan görevi tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz destek olmak için abone olup yorum yaparsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.